Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir video çekmeye çalıştım. Oraya telefonlar falan girdi. Ee, video yarıda kaldı, kusura bakmayın. Ee, şimdi e, bugün yine gündem o kadar yoğun ki Türkiye'de her gün zaten yoğun. Birilerini tutukluyorlar, birilerini alıyorlar, birilerini ediyorlar. Tabii bu normaldi yani bu, çünkü sarı öküzü kaptırdığınız gün her şey e, bitmiş olacaktı dediğimizde hiç kimse aldırış etmemişti. O sarı öküz gitti. Artık kesimi yapıldıktan sonra o öküzün tekrar geriye gelme ihtimali yok. E, artık yeni öküzün yetişmesini bekleyeceksiniz. E, yeni öküzün de yetişmesi zor. Yetiştirecek adam yok çünkü. Yetiştirecek insanların hepsini ocu bucu diye e, kepaze ettiniz. Şimdi dünyada e, yani bunun çok net göstergesini e, yani son yapılan operasyonlarla beraber bizim de bir İran olmama ihtimalimiz yüzde sıfır, hatta eksi. Çünkü neden? İran'a örnek alın, yatak odasını, e, Genelkurmay Başkanı'nın yatak odasında ya da banyosu, banyoda vuran e, bir devlet e, Türkiye'yi hayli hayli vurur. Bana göre Türkiye'yi vurmaya gerek yok. Çünkü e, yıkıma, yani o kendi çapında. Çünkü Türkiye zaten hani diyor ya bir tane e, sabotaist bir e, isim var, tam ismini hatırlamıyorum, yabancı. Dünyada diyor üç tane Yahudi devleti vardır diyor. İşte bunlardan bir tanesinin Rusya, ikincisinin Türkiye ve üçüncüsünün İsrail olduğunu söylüyor. Çok doğru. E, bu detaylara girmek istemiyorum. Ben bu detaylarla çok uğraşmam. Çünkü bunu zaten kendi okurumla, din, okumamla, dinlememle kendi bilgimi ediniyorum. Bunu çok yaymaya da gerek yok. Yani korktum, korktuğumuz için değil. Bunu zaten bütün dünya alem biliyor. Yani bilinen şeyi tekrar ifşa etmenin bir anlamı yok. Ee, bizim keşfedilmiş yerleri tekrar keşfetmek gibi bir niyetimiz söz konusu değil. Şimdi benim okumak istediğim, burada anlatmak istediğim bir mevzuların temelini oluşturan şey, dünyaları değiştirecek insanlar dünyanın değiştiremeyeceği insanlar olmak zorundadır diyor. Dünyaları değiştirecek insanlar dünyanın değiştirile, değiştiremeyeceği insanlar olmak zorundadır. Evet arkadaşlar. Dünyayı değiştirme zihniyetine ve cihetine kendisini o yola adamış olanlar dünyanın değiştiremeyeceği insanlar olmalı. Bunu bizim ülkemizde kimler yapıyordu? Bugün tırnak içinde söylüyorum. Kemalist Atatürkçü laik, sahtekar Kemalist Atatürkçü laik, tozcu milliyetçiler, e, ETÖ'cü ulusalcıların düşman bellediği, tabii ki e, onların tabiriyle FETÖ'cüler, bizim tabirimizde cemaatçiler yapıyordu.
Aslında cemaatçi demiyorum ben ona, K H K'lılar diyorum. Çünkü bazı böyle Kemalist ruhlu e, işte Atatürkçü zihniyetin içerisinde ya da milliyetçi zihniyetin içerisinde bazılarını e, K H K ile ihraç etmişler. Onları da nasıl yaptılar bilmiyorum tabii de. Aslında bunlar bu işin mantığını bilmiyorlar. Yani bilmedikleri için böyle konuşuyorlar. Çünkü Türkiye'de dürüst olan, düzgün insan gibi insan olanlar K H K'lılardır. Bunun FETÖ'cü METÖ'cü olmasını koy bir tarafına gitsin. Şimdi e, onlara söylediğimiz zaman e, onlar K H K'lı oluyor, biz FETÖ'cü oluyoruz. <laughs> Bununla ilgili ben birkaç kişiyle tartıştım da siktir git affedersin diye yüzüne e, söyledim. E, kovdum hatta masamdan bir tanesini. E, o yüzden yani bu hakikaten çok aşağılık bir şey yani. Rejimin diline hizmet eden bir K H K'lı olduğunu kendi suratına çarpıyorum adamın. Adamın umurunda değil. Ben o adamla hala aynı masada niye oturayım? Utanmaz herife bir de gitmişim gevrek almışım, simit, e, ondan sonra boyoz almışım, işte poğaça almışım, e, köyden zeytinler, peynirler falan getirmişim. Köy peyniri, zeytin, domates, biber böyle doğramışım. Urla'da sahilde e, çayla sohbet ediyoruz. E, zaman zaman sosyal medyada paylaştığım zaman şeylerden, görüntülerin olduğu yerde orada sabit bir masam vardı. Erken gidersen oturursun oraya. E, ondan sonra e şimdi adam utanmadan masada e, ben e, K H K'lıyım, FETÖ'cü değilim diyor. E ben FETÖ'cüyüm, K H K'lı değilim, öyle mi? <laughs> Ya sizin ta Allah belanızı versin ya. Ta Allah belanızı versin. Yani bu zihniyet, hakikaten bu zihniyet değişmedikçe yani bu adamlar devam edecekler. Bu azgınlığa devam ediyorlar. Bakın dün Türkiye'de yüz doksan, yüz doksan yedi tane galiba, yani yanılmıyorsam toplamda yüz yetmiş altı asker, yirmi bir tane de polise operasyon yaptılar. Çalışan bunlar yani, muazzaf. Şimdi bunu birçok haber kaynaklarına Google'da tarattığımda FETÖ operasyonu diye hala yazıyorlar. Sadece bir tanesi e, yazmamış. Ona da çok şaşırdım. Yani Halk T V'nin internet sitesinde e, yüz yetmiş altı asker için gözaltı kararı, işte emniyet yirmi bir tane de emniyet personeli için diye. E, diğer bütün mesela Sabah'ın, işte Bir Gün'ün, Milliyet'in, yani bütün yandaş medyanın, işte Ege Postası falan filan, dik, e, çok özür dilerim, bir de Diken galiba e, öyle bir şey yazmamış. on üçü, on üç tanesi aktif emniyet personeli, yirmi bir kişi gözaltına alındı. İşte bir de askerleri yazmış. Şimdi e, yani bakın bu operasyonlar e, silsileyle devam edecekler. Eğer bizim operasyonlarımıza halk dur deseydi Bu iş başka bir noktaya evrilecekti. Ama kaderde vardı bu. Olması gerekiyordu. Çünkü bu temizliğin yapılmadan Türkiye'de, yani bizden bahsetmiyorum ha, K H K'lardan bahsetmiyorum yani. Şu anda e, güruhta çalışan, makam mevki böyle hırsız, soysuz, affedersin milletin karısını kızını dikmek için e, fırsat kollayan şerefsiz tayfa, bunların temizlenmesi için bizim kenara çekilmemiz gerekiyordu. Bu şarttı yani mutlak surette. Hani bu e, bir şekilde olması gerekiyordu. Oldu. Yani ben detayına girmek istemiyorum. Ben olayların bizatihi kendi e, tarafından e, ve olayı biliyorum. Yani bu işin cemaatle şununla bununla alakası yok. Bu, bu detayı açıklamak istemiyorum. Çünkü açıklanırsam birçok insandan linç yiyeceğim. E, o yüzden ben sabırla ve sükunetle olanları ve olacakları izliyorum. Onun için e, buradan çekinecek, korkacak bir şey yok. Yani açığı olmayanın, hani diyor ya, dünyaları değiştirecek insanlar dünyanın değiştiremeyeceği insanlar olmak zorundadır. Ben de diyorum ki açığınız yoksa, açığınız yoksa açıkta olmaktan korkmayın kardeşim. Biz şu anda açıktayız. K H K'lı olmak açıkta olmak demektir. Bu meslekte olur, devlette olur. Soruşturma gereği açığa alınırsınız. Evet, şu an bir soruşturma yapılıyor. Şu an açıktayız biz. İdari tahkikatlar, K H K bir idari tahkikattır aslında yani. Bakanlar Kurulu kararıyla çıkarılmış bir tahkikattır. Bu kadar basit. Yani mahkemelerin falan yargılamasını koy bir götüne gitsin yani, affedersin. Gerek yok yani. Ben Türk mahkemelerini tabii ki takıyorum sonuna kadar. Ben bu baştaki saray ahalisi gibi e, soytarısızca, yani biz hukuk kavramından üstünde olmamızı zaten göremeyiz. Biz hukuka hizmet eden hukuk insanlarıyız. Kanun insanlarıyız. Bizim e, kanunlardan ve hukuktan üstün olmamız mümkün değildir. Biz insanız. Beşer şaşar ve biz o şaşkınlığımızı başka noktalara çekmek istemiyorum. Neyse, bunu geçelim. Bu operasyonlar e, farklı noktalara doğru kayıyor, devam ediyor. İşte Fatih Altaylı tutuklandı. E, ben sosyal medyada yazdım hatta. Bundan sonra Cüneyt Özdemir olabilir, Berna Laçin olabilir. İşte e, yani Cem Küçük olabilir son aşamada. O ilk aşamada bunlar e, nasıl e, saf dışına bırakıldı R O K. E, yani saf dışına bırakılması gerekiyordu. Önüne attılar bir e, C H P'ye kayyum atanacak bilgisini attılar. E, o da borsada e, işte ciddi bir manipülatif harekete sebep oldu. Oradan da kendi yandaşları ve bu zihniyeti öne atanlar e, vurgunu vurdu. Çok özür.
Evet, tekrar kusura bakmayın, e, kapı çalmıştı. E, şimdi e, bu mevzuyu çok fazla hani e, dillendirip odaklandırmak istemiyorum. E, yani bunun e, bu operasyonları devam edecek. Yani ben daha önce bir sosyal medyada birisine cevap olarak yazmıştım. Bir gün herkes FETÖ'cü olacak. Bir gün ilk gözaltına alınıp tutuklandıktan sonra cezaevine gittiğimde de e, gardiyan arkadaşlara yanında beni e, koğuşa götürürken söylediğim sözdür. Bir gün herkes FETÖ'cü olacak. Bundan kurtuluş yok. Yani FETÖ maskesi faşist Erdoğan terör örgütü maskesidir. Bu iş bu şekilde sözde cemaat diye başlayıp bütün milleti korkuttular, ettiler, şöyle yaptılar böyle. Toplumu kargaşaya ve e, kutuplaşmaya zaten sevk etmişlerdi. Kargaşaya sevk etmeden, bir iç savaş çıkmadan bunun demokratik yollara doğru çevrilmesi gerekiyor. Bakın, bu süreç bittiğinde dünya demokrasi tarihine Türkiye'deki bu değişimin ve evrilmenin bir iç savaş olmadan nasıl olduğuna dair e, derslerde okutulduğunu ve bunun üzerine makaleler yazıldığını hepimiz göreceğiz. Ben de toplumsal hafızamıza e, yaşadığım ülkede ve kendi memleketimdeki insanlara ve şu anda toplumsal hafızamızı güçlendirmek için neler yapmamız konusunda özellikle gençlere anaokulundan itibaren bunları anlatıp bununla ilgili e, gelecekteki nesli inşa etmemiz lazım. Yani biraz önce okuduğum söz, dünyaları değiştirecek insanlar dünyanın değiştiremeyeceği insanlar olmak zorundadır sözü benim bulunduğum ülke için de geçerli. Bugün bu ülke bu şekilde yaşıyor olabilir. Çünkü geçmişindeki insanlar ders alarak orta nesil böyle bir inşa sürecine girip bu ülkeyi bu hale getirmiş olabilir. Ama şu anda bu ülkenin genç nesil, neslinde e, ciddi kopukluklar olduğunu, e, yani ortaokul, ilkokul, ortaokul ve lise çağlarında, üniversitede ciddi kopmaların olduğunu, çünkü ciddi göç alan bir ülke bile, nüfus olarak da çok ciddi artışı olan bir ülke de değil. Doğal olarak e, bu toplumda bir yozlaşma meydana geliyor ve yönetimle, yönetimde e, uydulaşma olabilir. Yani güçlü ülkelerin veya emelleri olan ülkelerin bu ülkeler içerisinde, e, ülke içerisindeki e, gerçek manada toplumsal bilinci bozulmuş olan insanları yönetim kademesine taşıyarak yönetimde zafiyetlere neden olabilirler. Bizim ülkemizde ne yazık ki böyle. Bizim ülkemiz çok farklı bir ülke. Yani ben Türkiye'yi e, yani butik bir Norveç ülkesiyle kıyaslamak istemiyorum. Çünkü e, yani bu Norveç'tir, İsveç'tir, Finlandiya'dır, Danimarka'dır, Belçika'dır, Hollanda, bunlar yani e, Geçmişleriyle birlikte e, butik anlamda kendilerini e, dünyada farklı bir demokrasi anlayışıyla inşa etmişler. Bazıları çığır açıp ön plana doğru çıkmışlar. Yani ekonomik hamleleriyle, yani İsveç çelik ve vesaire gibi ürünleriyle ön plana çıkarak dünyada bir hamle başlatmış. Arkasından Norveç e, petrol ve doğalgaz yataklarıyla yeni bir hamleyle e, dünyaya e, sermaye transfer eden ülkeler konumuna gelmiş. Yani dünyanın yani yüze yakın neredeyse ülkesinde belki de yatırımları olan bir ülke sonuçta. E, milyarlarca dolar e, varlık fonu olan bir ülke. Şimdi bizdeki varlık fonu gibi değil yani. Borç harçla e, çökerek insanlara e, şey yapmıyorlar. E, ülke inşa etmemişler. E, bizdeki varlık fonunun e, mantalitesi tamamen e, başka ama gelecekte o varlık fonu hakikaten ciddi bir varlık fonu olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Benim hiçbir zaman şüphem olmadı. E, yani bu operasyonlar dediğim gibi işte hani biraz önce e, video kesilmeden önce anlattığım konuda Rasim Ozan Kütahyalı'nın nasıl diskalifiye edildiğini, medyadan uzaklaştırıldığını ve buna benzer operasyonlar herkese yapılacak. Rasim'i alıp direkt içeriye atamazlardı belki. Çünkü yani çok absürt olurdu. Yani e, o zaten yani içeriye atmaya da değmez. Çünkü onlar zaten daha sonra içeriye girdiklerinde hiç çıkmayacak süreçte bir e, cezaevi süreçleri olacak. O ayrı bir konu. E, fakat yani o manipülatif yapılan işlemle bütün halkın e, yani para kaynakları tabii insanların cebine dokununca e, insanları çok rahat silip atabiliyorsunuz. İşte Rasim Ozan Kütahyalı da bu şekilde silinip atıldı. Şimdi Fatih Altaylı yani yapmış olduğu e, işte e, YouTube kanalıyla yapmış olduğu sponsorluk anlaşmaları ve bunu bu adamı ön plana çıkaran kesimler, yani ben Fatih Altaylı'nın kim olduğunu anlatmakla ilgili ben biliyorum kendimce kim olduğunu, yani gerçek manada nelerin hangi e, mecralara çalıştığını e, az çok biliyoruz. E, benim bunu e, tam manasıyla ifşa etmemi benden beklemeyin yani. E, zaten de etmem. Beni ilgilendirmiyor. Fatih Altaylı'dan bana ne yani. Çünkü yok olup gidecekler. Daha önce söyledim. Şu an Türkiye'nin medyasında var olan hiç kimse, siyasette, medyada, kamuda hiç kimse Türkiye'nin geleceğinde ne yazık ki yok. Çok net. Yani bunu bir kenara yazın, not edin yani. DünyaLarı değiştirecek insanların inşa ettiği Temelini e, bozuk olsa da her ne kadar Türkiye e, sonrasında çok güzel inşa etmeye çalışmış olduğu bir e, yönetim anlayışı var. O yönetim anlayışı Türkiye'de oturacak. Ben e, Atatürk'e veya Kemalist düzene, e, laik düzene, bunlarla ilgili söylemlerle ilgili benim şeyim olmaz. Yani beni çok ilgilendirmiyor çünkü yani ben hiçbirine karşı değilim. Ben Atatürk'ü kişisel olarak e, bir e, Türkiye'nin kurucu lideri olarak onu e, görüyorum ve sadece benimsiyorum. Bir insan olarak seviyorum. Beni e, liderlik anlayışı bana göre çok zayıf. Yani bana göre Atatürk çok ciddi bir lider değil. Yani bu abartıları lütfen boş verin. E, lider olmak başka bir şeydir. Devlet adamı olmak başka bir şeydir. Hükümet olmak ayrı bir şeydir. E, Cumhurbaşkanı olmak apayrı bir şeydir. Sahte diploması olan da Cumhurbaşkanı oluyor. Yani bu, bunun başka şeyi yok. E, söylememe gerek yok. E, yani sahte diplomayla Türkiye'de profesör de var. Hala şu anda medyada konuşan insanlar da var. Gazetecisi de var, televizyoncusu da var. Yani var da var. Koy bir tarafına gitsin. Çok umurumda değil. <coughs> Yani emeksiz yemek olmaz ama bunların yemekleri ne yazık ki böyle. Ee, şimdi bunların tuzu koktuğu için yemekleri de e, zamanla kokuyor. Yani anca bu kadar dayanabildiler. Ee, bunlar FETÖ sakızını alsınlar ağzına, çiğnemeye devam etsinler. Ee, devamında gelecek bu operasyonlar. Yani e, tamam bugün e, yapıldı. Hatta geçen gün işte kız çocuklarına tekrar dadandılar. Yani bunlar şerefsiz. Çünkü e, şerefsiz olan bir insana şandan, şereften, haysiyetten, onurdan bahsedemezsin. Çünkü bunların, bunlarda bunların hiçbiri yok. Yani e, hiçbirinin olmadığı bir insanda bir, bir insan suretini e, karşına insan olarak koyamazsın yani. Maskeli onlar. Maskesini çıkardığında gerçekleri ortaya çıkıyor. Onun için çok e, takılmıyoruz. Allah'ın izniyle yüzdük. Sonuna geldik. E, kaderde bizim buralarda olmamız varmış. Biz de içeriye girdik çıktık. Biz de Türkiye'de birçok noktada e, kendimizle ilgili şey yapmaya çalıştık. Allah nasip etti, buralara kadar geldik. E, yani burada göçmen olmak, e, yani başka bir ülkede yaşamak da öyle kolay değil arkadaşlar. Hakikaten kolay değil. Yani e, bunu en iyi e, bizden önceki nesillerde yurt dışına çıkan insanların geçmişinde görmüşsünüzdür. E, her ne kadar e, Türkiye'de biz, çünkü bir insanın kendi memleketinde hayat kurması daha kolaydır.
Yani temel olan yerde inşa etmek kolaydır. Yani biz on beş Temmuz sonrasında direkt çıkmış olsaydık aslında belki yurt dışına, şu an yurt dışında çok güzel bir hayatı inşa etmiş olurduk. Ama artık biz yüzdük yüzdük sonuna gelmiştik. O saatten sonra e, yurt dışında yeni bir hayat kurabilmek gerçekten zor. E, odaklanmak zor. E, tabii ki kurabiliyoruz. Yine burada kurmak için mücadele e, verilecek ve çalışmaya devam edeceğiz. Ama şunu anlatmak istiyorum. Buradaki benim bu konuşmalarım, bu aldığım videolar, çektiğim videolar, yazdıklarım, çizdiklerim tamamen e, bu süreçle birlikte e, Türkiye'de arkamda bıraktığım insanlara e, unutulmadıklarını, unutmadığımızı, biz kendi hayatımızdan ziyade hep birlikte bir hayatlarımızın tekrar yeniden eski düzende daha güzel bir şekilde inşa ederek ülkemizi ayağa kaldırmak olduğunu ifade etmek istiyorum. Benim e, ve benim gibi birçok insanın da amacı budur. Bundan başka bir gayemiz ve amacımız yok. Çünkü bizim biraz önce okuduğum sözde de bahsettiğim gibi yani dünyaları değiştirecek insanlar dünyanın değiştiremeyeceği insanlar olmak zorundadır. Biz Allah'a çok şükür bugüne kadar makam ve mevki sahibi olarak e, dünyalık e, yanımızı e, değiştiremediler. Değiştireme, değiştirmedik. E, bu yola tenezzül, tenezzül etmedik. Allah'ın izniyle bundan sonra da mutlak surette e, değiştirmeyeceğiz ve değiştiremeyecekler Allah'ın izniyle. Onun için dik durmaya devam edeceğiz. E, artık bu sürecin son virajına girdik. Savrulmadan e, tekrar yolumuza devam etmeyi e, başarmalıyız Allah'ın izniyle. Bu noktada e, Allah bizi e, doğru yoldan ve doğruluktan ayırmasın. E, bu duamızı da edip e, mutlak surette e, dinleyen e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, e, evlatlarımıza, gelecekte dinleyecek olanlara, dinleyenlere, onlara da bir dua niteliğinde olmasını temenni ediyorum. Biz e, bir fani olarak e, bu günlerin geçici olduğunu, dünyaları değiştirecek insanların, dünyanın değiştiremeyeceği insanlar olmak zorunda olduğunu anlatmak ve ifade etmek, yetiştirmek, bu yolda çaba sarf etmek ve emek sarf etmek zorundayız. E, ben hoşça kalın, muhabbetle kalın. E, güzel günlerde, güzel zamanlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.